Oluşturduk. Dersimize başlayabiliriz. Ee, tekrardan herkese merhabalar. Ee, bu arada arkadaşlar T Y T ikide güzel sonuçlarınız var. Ee, yüksek net yapmışsınız. Herkese tebrik ederiz. Sadece e, bir arkadaşımızda e, olumsuz netler var. İnşallah o da en yakın sürede bitecek. Çok müsaadenizle hemen dönüyorum. İki dakikanızı rica ediyorum. Bir saniye. Evet. Basınç ve rüzgarlar konumuz ve e, sürekli basınç alanlarını işlemişiz. O zaman yani şimdi sürekli rüzgarlar konumuz. Hemen Ece gözüyle açalım. Talha Kaya kim ya? Onu tanıyor musunuz? Derse girmeye çalıştı da almadı. Yeni sınıfa biri geldiğine dair bilgi de gelmedi. Evet, sevgili dil sınıfı, heyecan var mı? Ara tatile gireceğiz diye.
Hocam ben dışarı çıkamıyorum tatil boyunca.
Ne güzel. Keşke <laughs> kimse çık.
Karantinadayım.
Ah ah. Vallahi ben de açıkçası çıkmayı düşünmüyorum, bunu söyleyeyim.
Ya hocam ben istesem de çıkamıyorum.
<clears throat>
Ceza geliyor bana çıkarsa.
Evet, e, sevgili dostlar, başlığımız sürekli rüzgarlar. Sürekli rüzgarlar, sürekli basınç alanlarında esen rüzgarlardır. Sürekli basınç alanları da şunlardır.
otuz kuzey, otuz güney dinamik yüksek basınç alanıydı. Ekvator termik alçak basınç alanı. altmış kuzey, altmış güney dinamik alçak basınç alanı. Kutuplarda yani doksan kuzey, doksan güney enlemi de termik yüksek basınç alanıydı. Ve rüzgarlarda kural yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru esiyordu. İşte şu basınç merkezleri arasında esen rüzgarlara da sürekli rüzgar deniyor. otuz enlemlerinden ekvatora esenlere alize, otuz enlemlerinden altmış enlemlerine esenlere şey, batı rüzgarları, doksanlardan altmışlara esenlere de kutup rüzgarları deniyor. O zaman üç tane sürekli rüzgarımız var. Bir diyoruz alize rüzgarları. Alize rüzgarları otuz dinamik yüksek basınç alanlarından ekvatora termik alçak basınca doğru eserler. Kıtaların doğu kıyılarına yağış bırakırlar. Şurada madde. Ama daha çok ekvatora yağış bırakırlar. Ekvatorda gelirler, karşılaşırlar, yükselirler. Yükseldikçe ne oluyor? Hava soğuyor. Soğudukça hava yoğuşuyor ve yağmur oluşuyor. Gaz halinden sıvı hale dönüyor ve yağmur düşüyor. Dünyanın en yağışlı kuşağı ekvator kuşağıdır. Tamamen ekvator kuşağının dünyanın en yağışlı olmasının ana nedeni de alize rüzgarlarının karşılaşım alanıdır. Alize rüzgarlarının diğer bir ismi de ticaret rüzgarıdır. Ticaret rüzgarı derler. Ticaret rüzgarı denmesinin sebebi şudur. Ee, bildiğiniz gibi bugünkü teknoloji yok iken orta çağlarda, coğrafi keşifler döneminde diyelim. Coğrafi keşifler döneminde işte Bartolomeu Diaz, Marco Polo, <clears throat> Magellan dünyanın küresel şekle sahip olduğunu buluyor. Amerikan Vespucci, işte Amerikan kıtasına gidiyor. Ee, Elcano, Magellan'ın yardımcısı. Ee, o dönemlerde yelkenlilerle gidip geliyorlar. E, yelkenli içinde rüzgar şart. Bu rüzgarları kullanarak gidip geliyorlar. E, ondan dolayı da ticaret rüzgarı denmiş alize rüzgarlarına. otuz enlemlerinden ekvatora doğru eserler. Ekvatorda karşılaşarak yükselici hava hareketini oluştururlar. Yükselici hava. Lütfen dikkat. Yükselici hava ama ekvator alçak basınç alanı. Yükselici havadan yağış bekleyin. Hatta yükselim yağmurlarını işleyeceğiz nem ve yağışta. Yükselim yağmurları da en güzel ekvatoral kuşakta görülüyor. O zaman dikkat, ekvatora bolca yağış bırakırlar.
Burada resimle simgelemişiz, göstermişiz. Bakın alize rüzgarı otuz güneyden geliyor. Ok yönüne dikkat, ekvatora. Buradaki alize de otuz kuzeyden geliyor ekvatora. Ekvatorda karşılaşıyorlar ve yükselmeye başlıyorlar. Şöyle yükselen bir hava görüyorsanız bu yükselen havadan yağmur bekleyin. Alçalan havadan yağmur beklemeyin. Yükselen havadan yükselici hava hareketleri yağış bırakır. Çünkü yükselen hava soğur. Soğuyan hava yoğuşur. Bağıl nemi artar. Bağıl nem demek yağış demek. Ee, üçüncü iklim elemanı nem ve yağışta geniş olarak detaylandıracağız. Ve e, yağışın oluşumu yükselim yağmurları olarak ekvatorda devam ediyor. Yani tropikal kuşakta etkilidirler. O zaman Türkiye'de etkili midirler? Hayır. Çünkü biz tropikal kuşakta değiliz. <clears throat> Yani en son maddemiz tropikal kuşakta etkilidirler. Şunun altını da çizeyim şöyle. Sonra yukarıdan yağışı bırakan rüzgarlar doğdukları yere tersten, yani üst taraftan dönerek üst alizeleri veya ters alize de deniyor. Ters alizeleri oluştururlar. Alize rüzgarları budur arkadaşlar. Bekleyelim yazan arkadaşlar için vaktimiz var. Evet, en son e, deneme sınavını konuşuyorduk. Gayet güzel net yapanlar var. Hatta Yağmur beşte sıfır mı yapmıştı? dört sıfır mı? beşte mi?
Ben, ben girmedim hocam sınava.
Pardon pardon Ada Ada.
Hocam ben yaptım.
Ada Ada. Çok özür dilerim. Ada iyi huylu beşte sıfır yapmıştı. Melisa dört yapmıştı.
Hocam ben size bir şey sormak istiyorum sınav hakkında.
Buyurun.
Siz şey demiştiniz, çalışma kağıdı gibi bir şey demiştiniz. O ne olacak?
Hı hı. Tamam arkadaşlar, ben onu e, size göndereyim.
Hı hı.
Onu halledersiniz. Ama e, dediğimiz gibi on birinci sınıf olarak bu aramızda kalsın.
Tamam hocam.
Çünkü e, şu anda on birinci sınıf müfredatındaki konular sizin ilgi alanınızda değil, T Y T'de çıkmayacak konular.
Hı hı.
O yüzden sizinle sürekli T Y T konuları işliyoruz. E, ben o çalışma kağıdını hemen gönderiyorum.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Hocam bir de
Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
denemede biyoçeşitlilik çıkmıştı.
Ya biyoçeşitlilik işte e, on birinci sınıf konusu. Şimdi bütün on birler denemeye girdiği için on birinci sınıf müfredatından da artık soru almaya başladık. Yani bir tane, iki tane on birinci sınıf müfredatı olacak. Üç tane de T Y T konuları olacak. Zaten bazı konular ortak. O yüzden görmediğiniz belki bir konu olabilir bundan sonraki denemelerde.
Tamam hocam.
Şöyle. Sınıfın WhatsApp grubu vardı. Evet, çalışma kağıdını gönderdik. Ee, orada sadece son soruyu değiştirdik. O da İzmir depremiyle ilgili bir yorum sorusu koyduk. Yorum sorusu her türlü, yani herkesin zaten yorumu farklı olacaktır. Yani banko yorum ne olursa olsun zaten on puan garanti. <clears throat> Evet, yazdınız mı? Batı rüzgar, tamam.
Evet hocam.
Batı rüzgarlarına geçiyoruz. Geldik batı rüzgarlarına. Yani şu şekli yine getirelim. Bakın, şu rüzgarlar alizeler. otuzla ekvator arasında esen rüzgarları. Batı rüzgarları da bakın otuz enleminden altmış enlemine doğru esen rüzgarlar. Yön olarak ekvatordan kutuplara doğru gidiyorlar. Aşağıda da yine aynı şekilde bakın otuz güneyden altmış güneye, dinamik yüksekten dinamik alçaya esen, şurada da yine güney yarımkürenin batı rüzgarı var. Burada da aynı şekilde ekvatordan güney kutbuna doğru gidiyor. O zaman ekvatordan doğru geliyorsa sıcaktır. Sıcak karaktere sahiptir. Ve batı rüzgarları etki ettiği yerlerde sıcaklığı arttırırlar, ılımanlaştırırlar. Lütfen dikkat, orta kuşakta etkilidirler. O zaman Türkiye orta kuşaktaysa bu sürekli rüzgarlar içerisinde Türkiye'yi etkisi altına alan rüzgar batı rüzgarı diyebilir miyiz? Evet.
Bakın özellikleri zaten çıktı. Ee, sıcak etki yaparlar, orta kuşakta etkilidirler. otuz dinamik yüksek basınçtan altmış dinamik alçak basınca doğru esiyorlar. Hatta altmış enlemlerinde kutuplardan gelen soğuk karaktere sahip kutup rüzgarıyla karşılaşırlar. Sıcak soğuk karşılaştığı yerde ne olur? Bakın burada bulut simgesi var. Yine yağmur olur. Sıcak havayla soğuk havanın karşılaştığı yerlerde sis olur, nem olur, yağmur olur. Sıcak soğuk iki farklı karakter. Cephe deniyor. Cephe. İki farklı. Sağ cephe, sol cephe. Sağ cenah, sol cenah. Sıcak havayla soğuk hava karşılaşırsa cephesel hava kökenli durumlar oluşur, cephesel yağışlar oluşur. Nerede? altmış enlemlerinde. Ee, o zaman ve niye batı rüzgarları? İsminden başlayalım. Arkadaşlar batı rüzgarı denmesinin sebebi kıtaların batı kıyılarını etkiliyorlar. Kıtaların batı kıyılarını etki ettikleri için adı batı rüzgarları. Çünkü bildiğiniz üzere dünyamız kendi etrafında batıdan doğuya doğru dönüyor. Batıdan doğuya doğru döndüğü için bu sürekli rüzgarlar kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapıyorlardı. Bu nedenle şöyle Coriolis etkisinden dolayı kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede sola sapıyorlar. Ve e, o zaman kuzey yarımkürede gidiyor, sağa sapıyor. Sağda neresi var? Avrupa'nın batısı var. Kuzey Amerika'nın batısı var. Bu, bu nedenle Avrupa'nın batısı ılıman iklime sahiptir. Avrupa'nın doğusu Ukrayna, Macaristan, Avusturya, Polonya kış mevsimini karlı, soğuk geçirirken Avrupa'nın batısı Hollanda, Belçika, İngiltere, İrlanda, İskoçya, Galler, Almanya'nın batısı daha bir ılıman kış iklimi geçirirler. Tamamen batı rüzgarlarından dolayı ve beraberinde okyanus akıntılarından dolayı. O zaman batı rüzgarları denince ilk maddemiz otuz enlemlerinden altmış enlemlerine eserler. Kıtaların batı kıyılarını etkilerler. O yüzden ismi batı rüzgarları zaten. Ve lütfen dikkat, sıcak etki yaparlar, ılıman etkide bulunurlar. Niye? Çünkü ekvatordan geliyor. Sıcak bir yerden geliyor. Rüzgar nereden geliyorsa geldiği yerin karakteristik iklim özelliğini de beraberinde getirir. O zaman az önce baktık, ok yönleri ekvatordan geliyordu. Sıcak bir yerden geliyor. O yüzden sıcak etki yapıyorlar. Ve orta kuşakta etkilidirler. otuz altmış enlemlerinde etkilidirler. Bundan dolayı da yine e, ülkemiz matematik konum gereği orta kuşakta olduğu için Türkiye'yi de etkisi altına alırlar.
Hatta e, matematik konumu işlerken Türkiye'nin matematik konum sonuçlarından A, B, C, D diye bir şifreleme yapmıştık. Bilmiyorum sizin sınıfta yaptık mı? Bu size ipucu olsun. Yani ülkemizin matematik konumu sonuçları nelerdir de şunlar var. A nedir? Akdeniz ikliminin görülmesi. Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesi orta kuşakta olmasının sonucudur. B. Batı rüzgarları. Batı rüzgarlarının etkisinde olması. Bakın işte şu batı rüzgarları orta kuşakta olduğumuz için. C. Cephe yağışları. Cephe yağışları. Bu cephe yağışlarını nem ve yağışta işleyeceğiz. D'de dört mevsim. Dört mevsimin belirgin olarak yaşanması ülkemizde sırasıyla ilkbahar, yaz, sonbahar, kış matematik konumumuzdan dolayıdır. Yani bunlar şu dördü diyoruz ki Türkiye'nin Türkiye'nin mutlak konumu, matematik konumu sonucudur. Bu size ipucu olsun A, B, C, D. Evet, batı rüzgarları bu. Orta kuşakta etkili. Ve son madde altmış enlemlerinde kutuplardan gelen kutup rüzgarları ile karşılaşarak cephe hareketlerini oluştururlar. Cephe hareketi demek, tekrar ediyoruz, sıcak ve soğuk havanın karşılaşım alanı demek. Evet, batı rüzgarları budur. Yazan arkadaşlar için bekleyelim. Ee, bu arada yarınki derslerimiz yine online yapılıyormuş. Yine konu anlatımından devam ederiz diye düşünüyoruz. Yarın derslerimiz sizinle değil mi? Geçen hafta tarih yapmıştınız. Bu hafta coğrafya mı yapıyoruz? Yoksa geçen hafta coğrafya mı yaptık? Bu hafta siz tarih mi yapacaksınız yarın?
Evet hocam, bu hafta tarih var.
Ha, tamam. O zaman geçtiğimiz hafta biz beraberdik. Ee, bu hafta siz tarih yapacaksınız. Biz de on ikilerle yapacağız. Anlaşıldı. Evet, evet. Yazdıysanız geçiyoruz. Geçiyor muyuz? Yani üçüncü ve son sürekli rüzgara. Kutup rüzgarlarına. Tamam. Şöyle diyoruz.
Üç. Kutup rüzgarları. Kutup rüzgarları da doksanıncı enlemlerden yani kutuplardan altmış enlemlerine doğru eserler. Soğuk karakterlidirler. altmış enlemlerinde batı rüzgarlarıyla karşılaşarak cephe yağışlarını oluştururlar. Şöyle şuraya yazalım. Kutup rüzgarlarını çünkü yer kalmamış. Üçüncü ve son sürekli rüzgar. üç diyoruz. Kutup rüzgarları. Kutup rüzgarları. Zaten az madde var. Kutup rüzgarları kutuplardan altmış enlemlerine eserler. doksanıncı enlemler yani kutuplar enlemlerden altmış enlemlerine eserler. Kutuplardan geldiği için soğuk karakterlidirler. Soğuk karakterlidirler. Yani soğutucu etki yaparlar. Ve son maddesi de aslında batı rüzgarlarının son maddesiyle aynı. altmış enlemlerinde, altmış enlemlerinde batı rüzgarlarıyla karşılaşarak, batı rüzgarlarıyla karşılaşarak cephe yağmurlarını oluştururlar. Yağmurlarını Oluştururlar. Şimdi altmış enlemlerine baktığınız zaman mesela altmış kuzey enleminde e, Kuzeybatı Avrupa'yı görüyoruz. İngiltere, Galler, İskoçya, İrlanda, Hollanda, Almanya'nın batısı, hatta Norveç'in güneyi de sayabiliriz. E, buranın ortak özelliği yıl boyunca yağışlı olması. Mesela İngiltere'nin iklimi yıl boyunca yağmurlu. Yıl boyunca hava kapalı, bulutlu, nemli. Neden? Çünkü hep cephe e, hareketlerine maruz kalıyorlar. Yani e, İngiltere'de gökyüzü yıl boyunca kapalı, sisli, bulutlu, yağmurlu. E, çünkü sıcak havayla soğuk havanın karşılaşım alanı. O yüzdendir ki İngiltere'nin topraklarının dörtte üçünden fazlası ormanlık alanlarla kaplı. Güneşli gün sayısı az, kapalı bulutlu, nemli gün sayısı fazla. Yani her mevsim gittiğiniz zaman sizi yağmurlar karşılıyordur İngiltere'de. İşte bunun sebebi de sıcakla soğuk rüzgarların karşılaşma alanı olması. Kutup rüzgarlarıyla batı rüzgarlarının karşılaşma alanı olması diyoruz. Evet, kaç tane sürekli rüzgar varmış İdil Hanım?
Üç.
üç. Ben yemem diyorsun. beş göstersem de yemem. üç. Ee, bu üç sürekli rüzgar hangileriymiş Merve Hanım?
Alize, Kutup rüzgarları.
Ve batı rüzgarları. Tamam. Ee, orta kuşakta etkili olan, Türkiye'de etkisi altına alan sürekli rüzgar hangisiydi? Tuana Hanım.
Batı rüzgarları.
Batı rüzgarları. Kutup rüzgarları soğuk muydu, sıcak mıydı Ada Hanım?
Soğuk hocam.
Soğuk. Ee, kıtaların doğu kıyılarına yağış bırakan, tropikal kuşakta etkili olan sürekli rüzgar hangisiydi Yağmur Hanım? Ticaret rüzgarı denilen.
Hmm.
Ticaret.
Batı olan mı?
Ticaret rüzgarı.
Diğerinin adı neydi hocam ikincisinin? A'la başlıyor.
Alize miydi? Heh, ah, Alize.
Alize. Evet hocam.
Ee, son olarak Melisa. Melisa'nın sorusu da şu olsun. Hmm, hmm, hmm. Orta kuşakta etkili olan kıtaların batı kıyılarını etkileyen sürekli rüzgar hangisiydi?
Efendim hocam?
Kıtaların batı kıyılarını etkileyen sürekli rüzgar hangisi?
Tam hatırlayamadım.
Kıtaların batı, batı rüzgarlarının neden adı batıydı?
Batı'dan estikleri için değil mi?
İşte kıtaların batı kıyılarında etkili oldukları için. Batı.
Hocam sesim geliyor mu?
Geliyor. Peki. Olay bu. Başlık atalım, orada kalsın. Günlük rüzgarlar. Günlük rüzgarlar diye başlık atıyoruz ve orada kalıyor. Evet sevgili dil sınıfı. Sorularınız var mı? O zaman size sağlıklı, huzurlu, mutlu bir ara tatil diliyorum. Lütfen boş
İyi tatiller
Çok teşekkür.
vaktinizde
hocam.
İyi tatiller hocam.
çok teşekkürler. Konuları unutmamanız için coğrafyadan en azından günde on soru çözerseniz çok iyi olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, esen kalın.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.